Sayın izleyenlerimiz, şu anda Bafra Devlet Hastanesi'nin oradayız. Burada bulunmamızın nedeni ise son günlerde yeni yapılan yeni kısıtlamayla birlikte önceden beş tane yolcu alan dolmuşlar şu anda üç tane yolcu alabiliyor ve bu hem yolcular açısından hem dolmuş şoförler açısından zor durumda. Bu konuda ise buradaki görevli arkadaşlarla bir röportaj yapacağız. Evet.
Evet, benim adım Ahmet. Ee, Üçüncü hatta çalışıyoruz. Ya kısıtlama tabii olması gereken, yani başında yapmasını gerekenleri e, sona bırakıyorlar. E, insanlar mağdur. E, biz de mağdur kalıyoruz. Tabii yani biz kısıtlama olmasın demiyoruz. Tabii ki de olacak. Gerekirse evden dışarı çıkılmayacak ama yani şu an bu son anda bu olmaz yani. Böyle bir sistem olmaz.
Ve şunları görüyoruz sayın izleyenlerimiz, konuyu bilmeyen vatandaşlarımız ise sanki dolmuş şoförleri dolmuşlar yolcu almıyor diye dolmuş şoförlerine geçtiğimiz günlerde beddua edeni bile gördük. Evet, bu konuda ne diyorsun?
Doğrudur, doğrudur. Ya biz elimizden gel, hani biz tamam üç kişiden fazla almıyoruz. Yasak. Yani çiğneyemeyiz yasağı da. Ama vatandaş da bilmiyor.
Vatandaşlar bilmiyor ama bunu.
Vatandaşa durup yolda anlattığımız da oluyor zaten. Hani abla alamıyoruz, abi alamıyoruz gibisinden. Ama ne bileyim yani bunun bir başka bir çözümü olabilir yani. En başında yapacakları şeyleri şimdi yaparlarsa insanlar da mağdur oluyor. Ee, biz de mağdur oluyoruz. Yani sonuçta biz de hizmet veriyoruz Bafra'ya.
Oldu da yolda kalan iftar vakti, tam Ramazan ayındayız, mübarek Ramazan iftar vakti, vatandaş evine yetişecek. Sen de dedin ki ya ayıp olmasın, günahtır, ben vatandaş alayım dedin. üç kişi alacakken beş kişi aldın, ne oluyor?
O zaman tabii ki de e, trafik yakalarsa, çevirmeye girersek e, yüklü bir miktarda para ceza.
üç bin küsür lira.
üç bin küsür lira e, para cezası yiyoruz. Biz yiyoruz yani.
Biz zaten en son Başbakanımızın, Cumhurbaşkanımızın dediği şeyle aldığı önlemlerden dolayı yüzde elli kısıtlamaya geçtik.
beş kişiydi ama değil mi?
Ve altı kişiydik. Ya yüzde elliye düşünce üç kişi almak zorunda kalıyoruz.
altı kişi.
Yani vatandaşlarımız da mağdur, biz de mağduruz. Zaten arabamız bir turda yakıyor sekiz lira. İki tane alıyorsun altı yolcu, bunun yarısı gidiyor. Ayda on gün çalışıyoruz. Kazandığımız paranın hiçbir değeri yok. Gidere göre yani arabanın bandrolü var, muayenesi var, hepsi, bir sürü masraflarımız var. Ama kazandığımız paranın hiçbir şeyi yok. Üç kişi alıyoruz. Devletten şu anda desteğimiz de kesildi. Bağkurumuzu ödeyemiyoruz. Borçlarımızı ödeyemiyoruz. Vergilerimizi ödeyemiyoruz. Bu pandeminin bir seneden beri borçlarımız hep üst üste bindi. Yani bu pandemiden en büyük zararı biz küçük esnaflar, biz dolmuşçular.
Ne yapılabilir?
Ya bize verilen destekler çoğaltılabilirdi. Mesela yüzde elli kapasiteyle alıyorum ben veya şey yapıyorum. Bana ay, ayda bin lira ya destek veriyordu. O destek kesildi. Yani iki ay verdi, üç ay verdi pardon. Üç ay verdi, üç ay sonra kesildi. Ramazan'a da girdik zaten. Benim bu pandemide nereden baksan bir ton zararım var zaten. Arabanın masraflarını karşılayamıyorum ben.
Ne yapılabilirdi? Mesela bizim Bafra'mızda üç kişilik değil de dört kişi alınabilir. Mesela arka koltuğumuz ikili. Araya bir kişi mesafeli dört kişi yapabilirdik. Bir tane öne, bir tane ortaya, iki tane de arka koltuğu alabilir.
Arka yan yana olabilir.
Ha, yan yana olabilir. Ortada bir boşluk olabilirdi. Ama yüzde elli olduğu için bunda buradaki büyüklerimiz hiç şey yapmadı. Cumhurbaşkanımız ne dediyse o olsun dedi. O riske girmek istemediler. Esnaflarımız bu işten para kazananlar, ticari işten bu işleri çeviren esnaflara bu işi mesela mazotu yüzde elli ile verebilir. Mesela bandrollerden düşebilir. Sigortası, muayenesi, yani buralardan da bir destek verebilirdi bize yani. Ama o da hiç şu anda hiçbir yardım görmedik o şekilde. Sadece ayda biner lira üç ay boyunca destek aldık. Başka hiçbir yardım almadık.
Şunu diyeyim son olarak.
Hı.
Ya tamam üç kişi alıyorsunuz ama hem Ramazan ayının gelmesi hem de zaten bu tarafta biraz da işler de düştü galiba.
İşler pandeminin başından beri düşük. Biz ayda on gün çalışıyoruz şu anda. O yirmi, yirmi gün.
Ayda on gün.
Mesela altmış beş tane arabamız var.
Vatandaş da korkuyor değil mi arabaya binmeye?
A, vatandaş da korkuyor. Bir de bak yani vatandaş korkuyor bir. İşler, hastane çalışanı mesela bitti. Eskisi gibi değil yani. Hareketlilik de durdu. Şu anda hastanede muayene falan olmadığı için bizim işlerimiz düştü.
Evet.
Şu anda ayda on gün çalıştığımız için yani gelirin hiçbir şeyi kalmadı. Bir sanayiye gidiyoruz. Sanayide bir masraf, bir civata söksen yüz lira, iki yüz lira. Kazandığımız para düş, çok düşük. Yani Bağkurumuzu ödeyemiyoruz.
İsim neydi?
Recep Avcı.
Recep Avcı. Recep Avcı. Sizler adına da Recep Avcı kardeşimizin, şoför kadın, dolmuş şoförü kardeşimizin adına da tüm şoför esnafına da ben Allah kolaylık diliyorum ve vatandaşlardan da anlayış bekliyoruz. Çünkü dün de gördüm vatandaşlar e, yani tabiri caiz beddua etti bilmem ne dedi, niye almıyorsun dedi, adam mı seçiyorsunuz dedi. Ama kesinlikle öyle değil mi sayın izleyenlerimiz? Konu yeni yapılan, önceden beş kişi altı kişi alınan dolmuşlara yeni kısıtlamayla birlikte üç kişi alınmakta. Bunu da vatandaşların bilmesini istiyoruz. Sakın sakın ha şoför esnafına, dolmuş şoför esnafına kızmayın, anlayışla karşılayın. Şu anda e, yanımızda bir ve üç nolu dolmuş hatları e, başkanı Sayın Yalçın Kurtça ile birlikteyiz. Evet Yalçın Bey, ilk önce kolay gelsin, hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yalçın Bey, e, son zamanlarda veya kaç gün oldu bilmiyorum ama biz de bilmiyorduk. E, dolmuşlar üç kişi, üç yolcu alıyor. Bir de şoförle birlikte dört oluyor. E, bu konuda vatandaşlar da tabii konuyu bilmediğinden dolayı dolmuş şoförlerine, e, dolmuş esnafına isyan ediyor. Bu konuda vatandaşlarımızı aydınlatır mısınız?
Şimdi İçişleri Bakanlığımızın son genel- genelgesinde dolmuş ruhsat şeylerinde kaç kişi varsa yarı yüzde elli oranda yolcu alma genel-, genelgesi yayınlandı. Yani dolmuş altı kişilikse üç yolcu alabiliyoruz. O yüzden arabalarımız şu anda üç kişiyle, üç yolcuyla çalışıyor.
Üç yolcuyla çalışıyor.
üç yolcuyla çalışıyor.
Fakat vatandaşlar bunu bilmiyor. Burada nasıl?
Çoğu vatandaş bunu bilmiyor tabii, bizim şoförlerimiz de almadıkları için kızıyor. Ee, bu hem onların sağlıkları için çok güzel oldu, hem bizler için güzel oldu. Yani biliyorsunuz son zamanlarda artış var vaka sayısında. Bu tedbirler gerçekten güzel oldu yani bizler için.
Tedbirler güzel oldu ama tabii şoför esnafının da zaten sıkıntıları da var.
Tabii.
Bu konuda ne yapılabilir?
Tabii tabii. Ya bunları hep birlikte el ele verip aşacağız inşallah. Önce sağlık diyoruz. Paradan önce biliyorsunuz sağlık geliyor. Bizim için vatandaşımızın sağlığı paradan daha önemli. Biz arabalarımızı her hafta dezenfekte yaptırıyoruz. Şoförler odamızda arabalarımız dezenfekte oluyor. Bunları da trafik her hafta bizleri kontrol ediyor. Arabamız dezenfekte edildi mi edilmedi ve cezası da ağır.
Sayın izleyenlerimiz, şu anda e, dolmuş şoförlerinin ve vatandaşların sıkıntıları dinlerken ayrıyetten yanımızda kendisini tanıtacak arkadaşımız var. Onun da bir sıkıntısı var. Evet, seni tanıyalım.
Evet efendim, ben Hüseyin Doğan, müzisyenlik yapıyorum.
Evet.
Ee, şimdi bu müzisyenlerin hali hep perişan oldu. Şimdi ne yapacağız, ne edeceğiz onu bilemiyoruz. Şimdi bu devlet her şeyi yasakladı bize. Hani şimdi evde oturun diyor. Müzisyenlere hiçbir katkı yok, hiçbir destek yok. Ondan sonra düğünler iptal. Bizim şimdi bizim halimizi sayın devlet büyüklerine belirtmek istiyoruz.
Kaç yıldır müzisyensiniz?
Ben yirmi üç yıldır müzisyenlik yapıyorum.
yirmi üç yıldır. Fakat şu anda
Evet. Şu anda en az dokuz on aydan beri çalışamıyorum.
evlisiniz.
Evliyim, iki tane çocuğum var. Benim zaten başka bir iş yapacak bir şeyim yok.
Sayın izleyenlerimiz, e, geçtiğimiz günlerde müzisyen olayları zaten kısıtlama başladığından bugüne kadar de- değişik yerlerde, değişik şeylerde bu müzisyenlerin çok vahim e, haberlerini de okuduk.
Sadece
Geçtiğimiz günlerde ise dizilere bile konu oldu. Bu dizilere de konu oluyor. Gerçekten işler acısı diyeceğiz. Ne talep edin, ne istiyorsunuz?
e, devlet büyüklerimizden destek istiyoruz. Müzisyenlere hiç yoktan bir destek verin. Şimdi müzisyenlere, her müzisyenlere destek veriliyor. Bin lira yardım yapıyor ama her müzisyene yapılmıyor. Şimdi elinde e, kağıt olanlara, elinde başka bir şey olanlara destek veriyor ama başka müzisyenlere vermiyor. İnsan şöyle müzisyenlerin hallerini bir geçen de dedi- dediğiniz gibi arka sokaklarda bile bizi hani bizi dile getirdiler ama bizi anlayan yok.
Evet, arkası.
Devlet yardım yapıyor, tamam yapıyor ama hani affedersin yani iki yüz üç yüz lirayla yardım mı olur? Şimdi ben iki yüz üç yüz lirayı ne yapayım? Evimi, doğalgazımı mı vereyim, kiramı mı vereyim, suyumu mu vereyim, elektriğimi mi vereyim? Hangi birini vereyim? Yapamıyoruz yani. Artık buna bir çözüm vermesi.
Allah kolaylık versin diyorum. Hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür, teşekkür ederim.